Süper Lig Ahmet Çalık sezonunun 27. haftasında KASIMPAŞA ile Fenerbahçe 27. haftanın kapanış maçı pazartesi günü, 27. haftanın son maçı kapanış maçı ve 27. haftanın kapanış maçını PES 2013'te yapıyoruz. Pazartesi günü KASIMPAŞA ile Fenerbahçe arasında oynanacak bu maç ve biz de bunu bugün simülasyonunu yapıyoruz. Süper Lig Ahmet Çalık sezonunun. Bu arada bugün Ahmet Çalık'ın doğum günü. Eğer Ahmet Çalık şu anda yaşasa belki doğum gününü kutlayabilirdi. Bir kez daha Konyaspor camiasının Ahmet Çalık Allah'tan rahmet dileyelim. Allah rahmet eylesin Ahmet Çalık'ın. Bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz Ahmet Çalık'a. Bugün doğum günü hem de Ahmet Çalık'ın. Doğum günü kutlu olsun. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Doğum günü de kutlu olsun Ahmet Çalık'ın. Neyse her neyse Fenerbahçe iki maç üst üste galibiyet arıyordu ve uzun bir aradan sonra Giresunspor'u 2-1 mağlup etmeyi başardı. Ardından Hatayspor'u 2-0 yendi. İki maç üst üste kazandı ve pazartesi günü KASIMPAŞA ile karşılaşacak. Ve Fenerbahçe'nin sonraki rakibi çok zor bir rakip. Lider Trabzonspor ile karşılaşacak. Yani Fenerbahçe bu maçtan sonra Trabzonspor maçında, kendi evindeki maçta çok korkuyor. Yani Trabzonspor'u yenmesi lazım. Çünkü Trabzonspor ligin lideri 66 puanla. O yüzden Fenerbahçe'nin o maçı yenmesi lazım KASIMPAŞA maçından sonra, pazartesinden sonra. Artık biz de videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoya da like atmayı unutmayın ve artık videoya geçelim. Kim Min-jae Dirar. O da eski takımına karşı oynuyor Nabil Dirar. Fenerbahçe forması giymişti 2018, 2019 ve 2020 sezonlarında. Şimdi Mesut Özil, Mesut gitti. Mesut Özil, Mesut vuruyor ve top ağlarda. Top ağlara gitti. Fenerbahçe Recep Tayyip Erdoğan stadında 1-0 önde. Mesut Özil. Mesut'un golü. KASIMPAŞA 0, Fenerbahçe 1. Mesut attı. Mesut. Mesut Özil'le Fenerbahçe 1-0 önde. Maç güzel başladı. Az önce kanala abone olup video like atmayı unutmayın dedik. Videoya geçtik ve onu söyledikten hemen sonra gol geldi. Maç güzel başladı. Dakika 11'de Fenerbahçe Mesut da golü buldu. Bugün Harun Tekin de eski takımına karşı oynuyor. O da Fenerbahçe forması giydi. 2019, 2020 ve 2021 sezonlarında iki eski Fenerbahçeli, bir de eski Galatasaraylı var. O da Ryan Donk işte şu anda orada. Ve Yusuf Erdoğan da Trabzonspor'da. Yusuf Erdoğan'ı da Trabzonspor'a katmaya çalışacağız. Breka.
Kim Min-jae koştu. Jorgensen. Jorgensen. Jorgensen Nabil Dirar'a. Dirar. Dirar'la geliyor Kasımpaşa. Dirar. Dirar çevirdi. Jorgensen attı. Jorgensen attı. Kasımpaşa 1, Fenerbahçe 1. Kasımpaşa Jorgensen'le hemen cevabı veriyor. 1-1. Kasımpaşa 1, Fenerbahçe 1 oluyor durum. Top ağlarda. İşte gol. Kasımpaşa beraberliği yakaladı. İşte Nabil Dirar. Eski takımına karşı asist yapıyor. Eski Fenerbahçeli Dirar. Bu maçta eski takımına karşı asist yaptı. Jorgensen attırdı. Kasımpaşa 1, Fenerbahçe 1. Kasımpaşa beraberliği yakaladı. Asist Nabil Dirar. Gol Jorgensen. Diego Rossi. Mesut Özil. Kim Min-jae. Top Fenerbahçe'de. Kim Min-jae. Pelkas. Pelkas. Pelkas karşısında Yusuf Erdoğan var. Pelkas. Yusuf'ta kaldı top. Yusuf Erdoğan. Yusuf'tan uzun bir top. Jorgensen koştu. Kim Min-jae. Kim Min-jae. Luis Gustavo. Gustavo. Gustavo Pelkas'a. Dimitris Pelkas. Pelkas. Mesut Özil Valencia'ya doğru. Kaleci Harun Tekin. İki eski Fenerbahçeli, bir Dirar, bir de kaleci Harun. Eski takımlarına karşı oynuyor. Az önce de söyledim. Sosa. Sosa. Diego Rossi. Rossi karşısında Tarkan vardı. Rossi. Rossi'den uzun bir top. Berisha koştu. Hajradinovic. Şimdi Yusuf. Yusuf Erdoğan. Hajradinovic. Hajradinovic'den uzun bir top. Jorgensen koştu ama Kim Min-jae. Min-jae. Şimdi Kim Min-jae'den pas Sosa'ya. Sosa. Jose Sosa. Sosa ile geliyor Fenerbahçe. Sosa'dan Pelkas'a. Dimitros Pelkas. Pelkas'ta top. Pelkas gitti. Pelkas. Pelkas. Pelkas Berisha'ya gelmedi top. Şimdi Serdar'da kaldı top. Serdar. Serdar'la geliyor Fenerbahçe. Serdar Aziz. Serdar Aziz gitti. Serdar gidiyor. Serdar'ın ortası. Valencia, top dışarıda. İkinci golü mutlak golle kaçırıyor Fenerbahçe. Enner Valencia. Valencia ile ikinci gole yaklaşıyor Fenerbahçe. Top direkten dışarıya. Harun Tekin. Harun kale vuruşunu kullandı Kasımpaşa'da. Mesut Özil. Mesut'ta kaldı top. Mesut, İrfan Can koştu. İrfan Can Buruma karşısında. İrfan Can Kahveci. İrfan Can Berisha'ya. Mergin Berisha. Berisha sıyrılabilecek mi? Berisha. Berisha iyi vuramıyor. Vuruşu zayıf.
Kaleci Harun. Harun gönderdi ve ilk yarı bitti. İlk yarı skoru Kasımpaşa 1, Fenerbahçe 1. Mesut Özil ile Fenerbahçe öne geçti ama Dirar'ın verdiği pasta Jorgensen topu alır yolladı. Fenerbahçe ilk yarıda 1-0 öne geçse bile yine de kalesindeki gole engel olamadı. Ve ikinci 45 dakikaya Fenerbahçe başlıyor. Mesut Özil. Kim Min-jae. Kim Min-jae'den pas Pelkas'a. Pelkas. Dimitros Pelkas. İrfan Can. İrfan Can Kahveci ama Donk'a doğru ama Harun Tekin. Donk o da 2014-2015'te Kasımpaşa forması giymişti ve tekrardan bu sene Kasımpaşa'ya döndü. Enner Valencia. Valencia. Valencia yerde, oyun devam ediyor. Jorgensen. Hajradinovic'e, Hajradinovic koştu. Kasımpaşa'da Hajradinovic, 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 Hajradinovic. İkinci gole Hajradinovic de yaklaştı Kasımpaşa. Hajradinovic. Karşı karşıya kaçırdı. Topa çok kötü vuruyor. İşte pas geldi Hajradinovic. Burada karşı karşıya vurup Kasımpaşa'yı 2-1 öne geçirebilirdi ama çok kötü vurdu karşı karşıya. Altay. Yusuf Erdoğan çıkıyor. Eysseric oyunda Kasımpaşa'da Altay. Altay Bayındır kullandı. Fenerbahçe'de Sosa çıkıyor. Ozan Tufan Ozan oyunda. Max Mayer. Ve İrfan Can çıktı. Mayer oyunda. Tarkan'da kaldı top. Tarkan serbest. Ve Mesut Özil çıkıyor. Mia Zayis. Zayis oyunda. Altay'da kaldı top. Altay Bayındır. Altay gönderdi Zayis'a. Mia Zayis. Zayis gidiyor. Zayis. Mergin Berisha. Berisha. Mergin Berisha. Berisha da top. Berisha. Buruma. Serdar Aziz'e doğru. Kevin Varga oyunda. Max Mayer. Kevin Varga. Jorgensen çıkıyor. Umut Bozok. Umut oyunda Kasımpaşa'da. Umut'a doğru şimdi. Umut Bozok koştu ama. Bayrak havada, offside kararı. Offside kararı var. Evet, maç devam ediyor. Fenerbahçe'de Valencia çıktı. Serdar Dursun oyunda. Serdar'a doğru şimdi Serdar. Serdar Dursun. Serdar'ın pası Zayt'sa. Mia Zayis. Zayis. Max Mayer'e. Mayer. Max Mayer. Max Mayer gitti. Max Mayer. Osayi Samuel. Osayi Samuel'in ortası. Ozan Tufan.
Çok kötü. Vuruş Ozan'dan. Harun Tekin. Harun kullandı.
Çiğ köfteler yedin de lahanayı niye yemedin lan?
Ozan Tufan. Eysseric. Doğukan Haspolat. Doğukan Umut Bozok'a doğru Umut.
Haspalas seni haspalas.
Umut. Umut gitti.
Armutçu seni.
Umut. Umut'un pası Dirar'a. Namil Dirar. Dirar'la geliyor Kasımpaşa. Dirar. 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 Dirar gitti. Eysseric vurdu ve top ağlarda gol! Eysseric! Kasımpaşa 1-0 geriye düştü. Maçta 2-1 önde.
Doğduk, adını paşa koyduk, yaşadık hep birlikte, aşkı semtin kalbinde, çamurlarda güreştik, dünyayı tuş ettirdik, hiç durmadan yükseldik, Süper Lig sana geldik, sırtımız yere gelmez, inançla dolu kalpler, Kasımpaşalıyız biz.
Top ağlarda. Eysseric! Kasımpaşa 2, Fenerbahçe 1. Eysseric! Eyserik'in golü. İşte pozisyon. Bir pas. Eysseric. Vuruşu böyle ve top ağlarda Eysseric. Müthiş bir vuruş. Harika bir gol. Harika. Müthiş bir gol. Kasımpaşa 1-0'dan 2-1'e geri dönüş yaptı. Fenerbahçe golü ararken kalesinde görüyor golü. 80. dakika. Dakika 80, büyük üzüntü var. Mia Zayt, Kim Min-jae, Ryan Donk aldı şimdi. Kasımpaşa geliyor. Donk. Donk gitti. Ryan Donk. Donk. Donk'un pası Umut'a. Umut. Umut Bozok. Umut Bozok. Umut. Umut ve 3-1 oldu. Üst üste goller 85. dakika.
Bize paşalı derler, lacivert gökyüzünde beyaz bulutlar yüzer.
Kasımpaşa 3, Fenerbahçe 1. Umut'un golü. Umut Bozok. Kasımpaşa 3-1 yaptı durumu.
Kasımpaşalıyız biz, bize paşalı derler.
Top ağlarda Umut Bozok. Umut'un golü.
Bize paşalı derler.
İşte gol. Umut Bozok. Topa böyle vuruyor. Ve bir güzel gol de Umut'tan.
Bize paşalı.
Umut Bozok. Umut'un golü. Umut attı. Altay bu şutlara üst üste engel olamıyor. Üst üste gelen goller. Fenerbahçe'de büyük üzüntü. Fenerbahçe Mesut Özil'le 11. dakikada 1-0 öne geçti ama skoru koruyamadı ve 3-1 oldu. Buruma çıkıyor. Sadiku oyunda Kasımpaşa'da Pelkas. Osayi Samuel. Osayi Samuel. Sadiku, Osayi Samuel. Samuel. Taç Fenerbahçe bekliyor. Evet, taç Fenerbahçe'nin. Bright Osayi Samuel. Mert Hakan'ı şimdi Mert Hakan. Mert Hakan Yandaş. Mert Hakan'ın pası Osayi Samuel'e. Osayi Samuel. Bright Osayi Samuel. Mücadeleye 4 dakika ilave edildi. Osayi Samuel. Serdar. Kevin Varga. Varga'dan uzun bir top Pelkas'a doğru gelmiyor.
Mert Hakan. Mayer'den uzun bir top. Gustavo'ya doğru ama top Eyserik'te, Eysseric. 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 Haddadi. Haddadi. Ve 90 dakika bitti. Kasımpaşa Fenerbahçe'yi 3-1 mağlup ediyor. Kasımpaşa 3, Fenerbahçe 1. Fenerbahçe Mesut Özil'le 11. dakikada 1-0 öne geçti ama 1-0'lık skorunda çok sevinemedi Fenerbahçe. Jorgensen Dirar asisti yaptı eski takımına karşı ve Jorgensen 1-1 yaptı. Ardından Eysseric de dakika 80'de 2-1 oldu ve Umut Bozok 85'te 2-1 yaptı. İşte Mesut Özil'in golü, o gol geldi ama işte bu pozisyonda gol geldi. Fenerbahçe mağlubiyetini alıyor. Eğer kazansaydı veya beraber kalsaydı puanını 4 yapıp 3. olacaktı veya kazansaydı 1, 2, 6 puan olup Galatasaray'ın üstüne de yok 3. olabilirdi. İşte golleri hatırlıyoruz. Mesut Özil topa böyle vurdu. İşte tekrardan hatırlatalım. İşte Mesut Özil maçta dakika 12. 12. dakika Mesut Özil sıyrıldı. Vuruyor. Topu ağlara yolluyor ve Fenerbahçe 12. dakikada Mesut'la 1-0 öne geçiyor ama 20. dakikada Namil Dirar eski takımına karşı asist yapıyor. İşte Dirar böyle çeviriyor. Jorgensen ve topu ağlara yolluyor. Kasımpaşa 1-1 yapıyor durumu 20. dakikada. Ve Fenerbahçe'nin yüklendiği pozisyonlar. Burada ikinci gol 2-1 öne geçebilirdi Fenerbahçe Valencia ile ama kafa vuruşunda direkten dışarıya çıkıyor top. Ve ardından bu da Kasımpaşa'nın pozisyonu. Hajradinovic karşı karşıya topa çok kötü vuruyor ve dışarı yolluyor. Burada 2-1 öne geçebilirdi Kasımpaşa. Ve ardından dakika 80. Burada Dirar eski takımına karşı bir asist daha yapıyor ve Eysseric topu ağlara yolluyor. Kasımpaşa 2-1 öne geçiyor ve dakika 85 Umut Bozok vuruyor ve üst üste gelen gollerle Kasımpaşa Fenerbahçe'yi karşısında rahatlıyor ve Umut Bozok maçın skorunu belirliyor. Kasımpaşa Fenerbahçe'yi 3-1 mağlup ediyor simülasyonda. Bakalım pazartesi günü Kasımpaşa ile Fenerbahçe arasında oynanacak maç ne olacak Recep Tayyip Erdoğan stadında. Biz de artık bir videomuzun daha sonuna geliyoruz ve aramızdan bir kez daha ayrılıyoruz.